Delikanlı, efendiliğine, dürüstlüğüne, karakterine bir şey dediğimiz yok. Bütün bunların hepsini bünyende barındırırsın. Ama devirdiğin dağlar bini geçti. Ya nedir ha bu sabahtan beri yaptıkların evladım?
Baba.
Lafımı kesme Biricik. Yani sen evimize geldiğinden beri evin üstünden kara bulutlar eksik olmay. Bir şey devrili, arkasından hepsi domino taşı gibi gidiyor. Ya tamam, sabrediyoruz, geçiştiriyoruz. Ama sabır sabır da bir yere kadar da. Ya sonunda sabır taşı çatlar. Benim de bu gece sabır taşım çatladı. Ya eve geldiğinden beri bahtsızlık etrafında geziyor ya. Sen hiç mi uğur denen şeyden nasibini almadın ya?
Uğursuz olduğumu mu söylüyorsunuz Kemal Bey?
Baba ama artık...
Bir dakika. Biricik lütfen Kemal Bey söyleyeceklerini söylesin.
Tamam, söyleyeceğimi söyledim işte. Lakin söylemek isteyip de söyleyemedim çok da şey var. Tamam, kızım seni sevmiş. Kızımın sevdiği bir adamı evden kovamam tabii. Ama kolay kolay kabul etmem de biraz zor olacak delikanlı, haberin olsun.
Gayet iyi anladım sizi Kemal Bey. Ben Biricik'i çok seviyorum. Onun sevgisini de kazandım. Keşke sizlerin de sevgisini kazanabilseydim ama şu saatten sonra mümkün değil. Ama siz önünüze bakmaktan arkanızdakileri pek göremiyorsunuz gibi Kemal Bey. Halbuki ben oradayım.
Hayatım, sen o bahsettiğin Nurhan'ı defalarca göstermeye çalıştın. Zaten gösterdin de. Ama hala görmemekte ısrar edenler var.
Zorla olmaz bazı şeyler Biricik. Neyse. Hakikaten bu gece insanların canını çok sıktım, kabul ediyorum. Daha da fazla olay çıkarmaya, daha da fazla insanları yormaya gerek yok. Başta sizden ve çok değerli misafirlerinizden tekrar tekrar özür dilerim. İyi geceler Kemal Bey.
Nurhan!
Nurhan, bak. Nurhan bir dur bekle ne olur. Ne olur.
Aşkım ne olur bana gitme deme. Bu gece burada kalacak moralim de gücüm de kalmadı artık.
Hayatım bak, bugüne kadar bu yaşadığından daha ağırlarını da göğüsledin. Ve sonunda herkese gerçek Nurhan'ı gösterdin. Ya şimdi ne olur pes edip gitme ya.
Ne yapabilirim? Tam her şey yoluna giriyor dediğim anda aksilikler peş peşe geliyor ya. Yoruldum artık.
Nurhan'la Biricik nerede Kemal'im?
Şey, e, Nurhan gidiyordu, Biricik de onu geçiriyor.
Nurhan'a gitmesini sen söylemedin değil mi bir tanem?
Yok Serpil, o anladı zaten, kendi gitti.
Kemal Bey, Nurhan gitti ki.
Ee, evet Azat Bey. E... Nurhan gitti, sizden de çok özür diledi.
Ay ah, <laughs> ne baş verdi ki, ne ehemmiyetli bir şey oldu ki.
Efendim e, zaten geç bile kaldı. E, ben e, artık mangalı yakayım da biraz keyiflenelim değil mi?
Gözəl olar.
Hadi.
Tamam Nurhan. İstediğim buysa seni kalman için zorlamayacağım.
Sağ ol hayatım. Bir süre buradan uzakta kalsam daha iyi olacak benim için. Of.
Ne oldu?
Telefonumu masada unuttum.
Şimdi de gidip alacak kadar cesaretim yok deme bana.
Tamam. Samire Hanım'dan özür dileyememiştim. En azından bu kadarını yapabilirim.
Hadi.
Hadi.
Aslında bu yanıcı maddeler ortaya çıkmadan Nurhan'ın gitmesi hepimiz için çok iyi oldu baba.
Doğru vallahi.
Baxım görüm, nətər eləyirsən, manqaldan mənim də başım çıxır.
Öyle mi?
<laughs>
Yanıyor!
Ay Kemal'in bir şey var. Bir şeyler yap.
Ne yapayım? Serpil yaklaşamadım ki.
Sonra! Yok artık. Adam yanıyor.
Eyvah! Koş!
Yanıyor!
Oh, çok şükür. Allah'ım. Nurhan sen bir kahramansın.
Yaşıyor mu?
Bravo Nurhancığım, bravo yavrucuğum.
Ay, çok şükür Nurhan.
Ay.
Ay kurtuldular.
Nurhan Bey, Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız Azad yanıp küle dönecekti.
Vallahi Nurhancığım çok büyük bir cesaret örneği gösterdin. Bravo sana.
Ay evet Nurhoş ya. Eğer sen olmasaydın bugün büyük bir felaket yaşanacaktı resmen.
Canım biraz abartmıyor musunuz ya? Ben zaten müdahale edecektim yani.
Ya neye müdahale edecektin ya? Hepimiz apışıp kaldık ya. Azat Bey'i Nurhan kurtardı.
Anlaşılan Nurhan sadece Azat Bey'i kurtarmamış. Sarp'ı da kurtarmış. Yani çünkü ceketi o yakmış. <laughs>
Ya neyse bakın çok rica edeceğim bu konuyu daha da fazla uzatmayalım, bir daha da açmayalım ne olur. Önemli olan Azat Bey'in başına bir şey gelmemesiydi. Çok şükür de hiçbir şey gelmedi.
Kemal bəy, bu cavan oğlan sadəcə cəsur deyil, həm təvazökar, həm də çox təmiz ürəkli oğlandır.
Ah Azat Bey. Keşke sizin bu görebildiğinizi başkaları da görebilmiş olsaydı.
Samirə, əzizim, bax, gündüz sənin çantanı oğurlamışlar. E?
Ee, Azat Bey, yani gerek yok lütfen.
Yox Nurhan, demək lazımdır, mütləq demək lazımdır. Sənin çantanı Nurhan geri qaytardı.
Ay səni. Bəs deyirdin məni almışdın.
Neynim əzizim? Biz səninlə barışaq deyə Nurhan bəy bu işi mənim adıma çıxdı.
Tam Nurhan style değil mi Kemal'im?
He, tam onun tarzı. Nurhan, av, biraz önce sana söylediklerim vardı ya. Onları unut. Hepsini geri aldım. Hani önünüze bakmaktan geride kalanları görmüyorsunuz dedin ya. Merak etme. Artık görmeye başladım.
Ah Nurhan, Nurhan. Kaş ki sən subay olaydın.
Aa bu arada ben unuttum ya. Subay ne demekti?
Bekar demek de hayatım, bekar. Ama Azat Bey size söyledim. Nurhan subay değil. Nurhan bekar değil.